Evet sevgili LGS tayfası, hepinize merhabalar diliyorum. Pazar günü sizin için önemli bir sınava gireceksiniz ve bu sınavda da elinizden gelenin en iyisini ortaya koyacaksınız. Ben buna inanıyorum. Bugüne kadar çabanız da bunun içindi. Kiminiz dershaneye gitti, kiminiz özel öğretmenler tuttu, kiminiz okulunda öğretmenleri dinledi, destek eğitim kurslarına katıldı. Kiminiz internet üzerinden, kiminiz de yüz yüze farklı kaynaklardan sizin için önemli olan bu sınava hazırlandınız. Amacınız, hedefiniz hepinizin farklıydı. Kimisi fen lisesi, kimisi meslek lisesi, kimisi Anadolu Lisesi. İyi bir lisenin iyi bir gelecek olduğu bilinciyle hareket edenler oldu. Bu noktada çalışanlar, emek gösterenler olduğu gibi çalışmayan, dersi dinlemeyen, verilen ödevleri ve görevleri yapmayan bir grubumuz da var. Şimdi öyle ya da böyle bu süreci bir şekilde geçirdik ve pazar günü artık bir sınava gireceğiz. Tabii bu süreçte kalan 2-3 günlük süreçte ne yapmalıyız sorusunun cevabı şu. Cumartesiye kadar aynı tempoda ritüellerinizi sürdürmeye devam edin. Eksik konularınız varsa hani birazcık böyle omuz atsam Kemal Hocam biz bu işi yaparız dediğiniz konular varsa bunlara birazcık ağırlık vermenizde fayda var. Ama yapamayacağınız, bugüne kadar yapamadığınız, yapmak için çok zorladığınız ama bir türlü olmayan konulara artık geçmekte fayda var. Konu tekrarlarını o anlamda hani en fazla soru çıkacak olan konular vardır. Onları tekrar etmekte fayda var. Bunun dışında geçmiş yıllardaki soruları çözmenizde mutlaka fayda var. Bunları mutlaka çözün. Hani ne tür sorular çıkmış, nasıl sorular çıkmış, kendinizi görmeniz açısından çok önemli çünkü. Ve denemelerle zaten bir iki denemeyle süreci tamamlamış olacaksınız. Evraklarınız mutlaka yanınızda olsun, kimliğiniz yanınızda olsun. Bunların son gece mutlaka kontrolünü yapın. Herhangi bir sürprizle karşılaşmak sizi birazcık strese sokabilir. Bunlarla karşılaşmamak adına tüm tedbirleri almanızda fayda var. O gece hangi saatte yatıyorsanız uyumanızda, sabah erken kalkmanızda, ılık bir duş almanızda fayda var. Kahvaltıda mutlaka ağır yiyeceklerden uzak durmanızı öneriyorum. Patates haşlamasının dikkat ve odaklanmayı iyi geldiğini biliyorum. Ve ondan sonra rahat kıyafetlerle, sınav evraklarınızla beraber sınava gireceğiniz yere erken saatte gitmenizde yarar var. Psikolojik anlamda kendinizi rahat ve huzurlu hissetmeniz açısından. Sınava girdiğinizde mutlaka kitapçığınızı kontrol edin. Kitapçık kontrolü önemli. Sınava başladıktan sonra soruyla inatlaşmanın yanlış olduğunu, soruyla inatlaşmanın zaman kaybetmekten başka bir işe yaramadığını fark edin.
Yapamadığınız soruları mutlaka işaretleyip geçin ve bütün soruları görmeye biz ne diyoruz? Turlama tekniği diyoruz. Turlama tekniğiyle çok kolay, kolay ve normal soruları yapabildiğinizi ve bu noktada da motivasyonunuzun yükseleceğini göreceksiniz. Soru ile inatlaşmak, savaşmak demektir ve savaşı her zaman öğrenci kaybeder. O yüzden kaybedeceğimiz bir durumun oluşmaması önemli. Uzun sorular bizi korkutmasın. Çünkü cevapları mutlaka içinde. Önce metni okuyalım, iyi anlayalım. Anladıktan sonra şıkları okuyalım. Ve bütün şıkları okumadan da lütfen cevaplamayalım. Çünkü çeldirici olayı var. Genelde ilk şıklara konuluyor. Çeldiricilere arkadaşlar dikkat edelim. Kaydırmaya dikkat edelim. 100 kişiden 5 kişi kaydırma yapıyor. Sayfa sayfa atlama yaparken madde numaralarını söyleyerek cevap anahtarına mutlaka kodlamaları yapalım. Dikkatimiz dağıldığında nefes egzersizi yapalım. Masamızın üstündeki sudan bir iki yudum içelim. Ve her şey yolunda, panik yok gibi, sakinim gibi, iyiyim, iyi gidiyorum gibi psikolojik anlamda hipnotik telkinleri de kendi kendimize yapalım. Dolayısıyla bugüne kadar vermiş olduğunuz emeğin karşılığını en güzel şekilde alacağınızı umut ediyorum. Ondan sonraki süreçte de lütfen sosyal anlamda, sportif, sanatsal anlamda, kültürel anlamda birazcık tercih dönemine kadar hayatın tadını çıkarın. Hepinize başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Hoşça kalın.